Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte mühim bir konudan bahsetmek isterim. Bildiğiniz üzere Roblox yasaklanmıştı. 2,5 ay oldu. Ve şu an açmak için şu an son şans, konuşamadım. Bu gördüğünüz bir Roblox karakteri. Hepiniz unutmuşsunuzdur bu yüzleri. Gördüğünüz gibi. Tabii yani bunun YouTuber'lar işte Mustafa Sarıgül gibi önemli kişiler de destek verecek bu yayına. Can Demir gibi. Sizden istediğim, size bir hashtag yazdıracağım Twitter'da. Onu Twitter'da herhangi bir bildirim için kullanın. Lütfen. Bu çok gerekli. Çünkü onu kullanıp popüler olup ondan sonra da açtırmamız gerekiyor. Yani mesela şimdi gittim böyle. Mesela gurbetçi kişiler vardı. Bizim ailede var mı bilmiyorum ama mesela orada çok güzel Roblox oynanıyor. İşte Yunanistan'da oynanıyor. Ulan Afganistan ya o çok değil de yani şimdi Kazakistan'da oynanıyor. Bizde niye oynanmıyor? Biz niye oynayamıyoruz? Yani Mısır'da oynanıyor. Güney Afrika'da oynanıyor abi. Ya bu kadar yüksel ülkeler oynarken ha bu kadar hem akılda da ya biraz üstünüz ama şimdi bizde akıl var. İşte ama birazcık yani yardım etsek kişilere bu Roblox açtırma konusunu sonsuza kadar bitireceğiz. Neden? Çünkü Roblox açılacak. Yani bunu bilmiyorum ama ben destekleyeceğim. 64 abonemin de desteklemesini isterim tabii ki de. Abone olmayan olan kişilerin de destek vermesini isterim. Neden biliyor musun? Ya şu sıfata bakabilir misiniz ya? Şu sıfata bak. Ne güzel de dişleri var, bak bak bak. Ne güzel bir eli var bak. Lego eli gibi. Ya bu eli görmek için bile yani bazı kişiler ağlıyor ya. Ya tamam, ben Roblox'u çok da sevmiyorum ama ya severim, oynarım. Da çok da sevmiyorum. Neyse hani seven sevmeyen işte büyük küçük kardeşlerimin lütfen yardım etmenizi istiyorum. Can Demir, iPad diye kanallar var. Ya Can Demir'i biliyorsunuz da diğer Roblox YouTuber'ları da yapar büyük ihtimalle. Düşünsenize geldi başkanlığı at kafası yapıyor. Vallahi bu sefer harbiden adamlar geri dönüyor böyle Roblox açılsın falan diyor.
Ulan niye bıraktı? Neyse. Yani büyük ihtimal yani 2012 hatta 2008'den bu yana kadar olan herkes Roblox'ta bulmuştur. Roblox çünkü onlardan da eski. 2006'da yapıldı. 2006'da beta ama. Yani daha yapılmadı. Yani kısacası sizden bir destek istiyoruz. Ya ben Roblox videosu çok çekmedim. Bir tane var. Onda başlık koymadım bir şey gibi. Ya Roblox'un kapatılmasının sebebi zaten daha bak akıl yoksun kişiler tarafından kötü kullanılması. Yani birazcık kötü şeyler var Roblox'un kapatılmasının sebebinde. Ama yani ne güzel ben Arsenal'le oynuyorum mesela. Onda bir şey var mı? Sadece şiddet var ama şiddet hangi oyunda yok, hangi oyunda yok yani. Öyle değil. Ya bir oyunda şiddet yoksa çocuk oyundur. Ya biz de çocuğuz tamam da bizim niye onları yapalım? Hani niye ben konsolla bir adam döveyim? Değil mi? Yani o yüzden yani Roblox'ta mesela gidiyorsunuz bir oyun oynuyorsunuz. Böyle normal bir oyun. Hani mesela Brookhaven oynuyorsunuz. Ya ben çok sevmem Brookhaven'ı. Böyle adamlar geliyor sevgili olalım falan diyor. Ya yaş kapasiteniz kaç sizin ya? Neyse arkadaşlar yani böyle bunlar yapmazsak iyi bir düzeyde olursak zaten yasaklamazlar arkadaşlar. Bundan sonra birazcık yani düşüncelerimizi, duygularımızı sabit tutalım. Hani gerçek hayatta yapmayacağımız şeyleri niye dijital yerlerde yapalım? Tamam. Hiç kimse bulamaz siz. Yani bulamaz da değil yani, bulur direkt değil mi? İnternet bağından falan. Yani ya işte o yüzden yapmayın böyle şeyler. Yani mesela gidiyor burada hiç küfür etmeyen efendi bir adam giriyor mesela LoL'e. Ya LoL'de yapılır öyle şeyler de. Mesela Roblox'a giriyor, küfür ediyor. Sonra banlanıyor tabii. Bundan sonra zaten artı 13 yaş olmayanlar Roblox'taki bazı oyunlara giremeyecek. Arsenal gibi. İşte savaş oyunları. Savaş oyunlarına giremeyecek. En fazla top. Neyse. Yani kısacası bu yüzü görmek için, bu karakteri görmek için, 10 milyonlarca kişinin mutlu olabileceğini görmek için Roblox'un açılması gerekiyor. Destek verirseniz çok mutlu olurum. Birkaç kanal yazacağım açıklamaya. O yüzden onların da videolarını izlemenizi tavsiye ederim. Bu görüşünüzü daha da arttıracaktır. İşte ya çok da bir şey diyemem ama neyse. Ben burada abone ol falan da deme. Çünkü bu duyuru. Ha bu arada Ayrıca bir şey bırakacağım. X platformu yani Twitter'a yazacaksınız onu. O yüzden görüşürüz arkadaşlar. Hüseyin kapa. Bak, adam kapatıyor. Kapatamıyor. Neyse bak görüşürüz. Yani. Hadi bay bay. O kodu yazmayı ve diğer kanallarda izlemeyi unutmayın. Lütfen.